Merhaba arkadaşlar, ben Zeynep, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sütü oynamıyoruz. <laughs> Belki de oynuyoruzdur, bilemem. Şöyle arkadaşlar, ben az önce bir kayıt aldım. Kaydımın içeriği daha farklıydı. Ama sesim çıkmamış mikrofonum kapalı olduğu için. O yüzden tekrar başlıyorum. Olsun, oynamayı seviyorum. Daha çok eğleneceğimizi düşünüyorum. Şimdi ben sizin için bir çark hazırladım. Burada efendim. Hemen burada efendim. Göstereyim. Buradan seçiyoruz ve bize oynayacağımız karakteri söylüyor. Aa, çok enteresan. En son bir oynamıştık.
So many specimens to discover.
Bu tür içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olup videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Let's see what's buzzing.
Aa, 8-bit. Neyse şunu kutuya alalım bari. Hayır ya.
The hive never forgets.
Yes, aldık. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Yaptığımız bir fenalıktı. Bu arada arkadaşlar ben şunu fark ettim. Yanında arı dönmüyor. Arıyı çantasından alıyor, fırlatıyor millete.
Yapma ya.
Bu karakter o kadar sevimli değil yani.
Buzz off.
Arkadaşlar sizce bu challenge videosu nasıl olmuş? Lütfen yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın.
Can you be more annoying?
Ama bir şey söyleyeceğim. Dynamike benim canımı yok etti. Farkında mısınız? Şimdi adamlar her şeyi almışlar, fulluyorlar patır patır. Sabahtan akşama kadar oynuyorlar. Kaç tane Dynamike var burada? Hayır. Hayır, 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 hayır. Ne oluyor?
That stings.
Kaçıyorum. <laughs> Hayır, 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 hayır.
Most unfortunate.
<laughs> Edgar var. Sizce buna girsek mi?
Buzz off. The hive never forgets.
Teşekkürler. Edgar'ın ekmeğini yağ sürdüğün için teşekkür ederim sana. Devam ediyorum arkadaşlar. Olmuyor yani. Sıradaki karakterimiz Barley. 4 iyidir. Başlayalım 4'le. Burada gerçekten çok stresliyim. Çünkü ilk defa oynuyorum bazı karakterleri. Hiç daha önce oynamadık. Yani denedim tabii ki ama o yüzden çok panikletiyor beni. Ha, bu bombacı mı? Yani aa, güzel. Brock gibi attığı yerde şey yapıyor. Gücünü azaltıyor. Orada kim var? Frank var.
Hadi ya, hadi ya, alalım seni be. Ya, öf. Musallat oldum adama. Adam da canını fullleyip fullleyip geri geliyor. Kıstırdı beni, kıstırdı beni, kıstırdı beni, kıstırdı beni.
You make me this, bring me up, bring me down.
Aa, gördünüz mü arkadaşlar? Sıradaki savaşçımız. Oo. Shade, süper. Uuu, çok tatlı ya. Oynaması çok tatlı. Seviyorum Shade'i. Sadece delay birazcık gecikiyor vurduğunda. Onun dışında gerçekten çok eğlenceli. Hiper şarj ne zaman gelir bilmiyorum ama. Gerçi hiper şarj daha henüz bir karakter alamadık ama. Ne istiyorsun benden? Agnitas seni. Şakasın ya. Şakasın. Şakasın. Arkadaşlar 8-bit geldi iki tane. Map açık. Açık olduğu için insanlar gel de yakınıma bir seni haşlayayım. Onu almamı bekledi. Bana gelmek için. Woo! Gelme tamam. Gelmezsen gelme. Onu alana kadar benim canım. Yalnız gelenlere bakar mısınız? Kesin bizim şansımıza da Edgar gelir diyecektim. Fang gelmiş. <laughs> Uhu. Çak.
Çıstık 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 çıstık. Sıradaki savaşçımız. Bayılacağım şimdi. Ben galiba kesin oynuyoruzdur. Hadi bakalım. Aman tanrım. Bütün Edgar'lar üstümüze atlayacak şimdi. Hiçbir Edgar'dan kaçamayacağız yine ya. Edgar yok. Oh şükür. Yandık yani. Şimdi kim bilir kimlere. En azından kutu var şurada da. İki tane aldık bakalım. Hayır, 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 hayır. Gayet de iyi idare etmiştim aslında. Chicken Nugget. Bayıldım. Süper bir nickname. Hayır. Evet kızım ya. Biz bunu başarabiliriz sanki be. Evet, Edgar geldi. Edgar'dan kaçıyorum. Edgar'a yanaşmıyorum. Edgar'a ve Edgar'ın herhangi bir türevine hiçbir şekilde bulaşmadan kenardan kenardan kutularımızı alıyoruz arkadaşlar. Şu Chuck mıydı? Neydi bu ya? Şu trenli karakter. Ben bunu bir sevemedim arkadaşlar yani. Bana doğru geliyor. Evet arkadaşlar, şuradan başlayacağım. Bunu atacağım. Diğer kutuya gider diye. O da gitti gerçekten. Şunu da aldım. O ne be? Biraz atmayalım da dolalım bari. Geliyor. Onu aldım. Hayır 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 hayır. 7 olmuş arkadaşlar. Yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Çeviriyoruz arkadaşlar. Sıradaki savaşçımız ve son savaşçımız. Lütfen çok iyi olsun ya. Geldi. 8-bit. Bakalım bakalım 8-bit oynayabiliyor muyuz? Yeteneğimiz var mı? Birazcık yükseltebiliriz sanki. Tamam. Hızlı bir şekilde 8-bit'te oynuyoruz arkadaşlar. Hiç kupamız yok. Belki gelen düşmanların seviyesi o yüzden düşük olur. Belki de olmaz. Bu arada arkadaşlar şaka maka 2000 kupayı geçtik. Sıfırdan başladık. Alo. <laughs> Bu adamın uzunmuş menzili. Ay çok güzel. Hadi kapışalım ya. Hadi kapışalım ya.
Aldım. Aldım lan. Bu ne yapıyor? Benim ultim. Of, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Hızlı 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 hızlı. Fıtı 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 fıtı. Burası çok güzel ya. Normalde ama sanki bir tık fazla ağır bir karakter. Yalnız çok güzel vuruyor. Yani biri değmese biri değer gibi vuruyor. Melodiyi kendimize yaklaştırmadığımız sürece sıkıntı yok. Yes, onu da aldık. Çok güzel. Çok hızlı bir şekilde kırıyoruz kutuları. Hadi ya. Abla otomatik basma artık. Arada böyle sesler çıkarabiliyorum, evet. Oo, çok güzel menzil. Çok uzun ya. Bayıldım. <laughs> En sevdiğim, çok severim bilirsiniz arkadaşlar. Ve çok da iyi oynuyor. <laughs> Ya hayır. Yaklaşma. Çok sinir bozucu bir karakter. Ben bu karakteri hiç sevmiyorum arkadaşlar. Hiç de merak etmiyorum yani. Çok güzel. Brock'la hesaplaşıyoruz. Onu da aldık. Süper. Şimdi çıkalım. Neler kazanmışız? Bir onlara bakalım. Belki de bir şey kazanamadık. Belli olmaz yani. Şuradan çat diye bir karakter çıksa falan değil mi? Ne güzel olur ya. Evet, burada da bir şey yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sıradaki şampiyonları siz belirleyebilirsiniz ya da bu çarktan devam edebiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok öpüyorum. Görüşmek üzere. Ha, bir dakika. Bu arada biz bir klan açtık. Adı Gölge Kızanlar. Jaspo abiniz de paylaşıyor. Videolarımızı oradan atacağız. Sizinle oradan iletişime geçeceğiz. Sizi çok seviyorum. Öptüm.